Ale- Şimdi geliyor ses. Tamam. Şimdi gold gelecek arkadaşlar inşallah. Aha. Woo! Kaçao. Evet arkadaşlar, gold'umuz geldi. Ee, şöyle sesim iyi gelir. Gold'u aldık. Ama maalesef yine istediğim şeyi alamıyorum. Ben buraya geleceğim. Teklifimi vereceğim arkadaşlar. Teklif bulursam direkt alacağım. Sipariş bin yüz kırk altı yetmiş yedi. Şöyle Butterfly Legacy bin yüz kırk altı nokta yetmiş yedi gold. Sipariş ver dedim. İnşallah olacak. Tamam, bu gelecek. Şimdi bekleyeceğiz arkadaşlar. Belki satan olursa alırım. Videomuz bu kadardı. Hoşçakalın. Bay bay.